Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi X öğrencimizin gönderdiği soruya bakıyoruz. Evet, X gerçekten çok soru göndermiş bize. Şimdi arkadaşlar ilk olarak diyorum ki bir grafik var. Türlerine göre köpek sayılarının Ocak ayındaki dağılımı. Türlerine göre köpek sayılarının Şubat ayındaki dağılımı verilmiş. Ve çok önemli bir bilgi var. Şubat ayındaki barınaklı köpek sayısı Ocak ayındaki barınaklı köpek sayısının 2 katı. Şimdi arkadaşlar bu 2 kat, bu 1 kat köpek sayısı olarak. O yüzden iki grafikte 360 derece ama bunun sayısı bunun sayısının 2 katı. O yüzden diyeceğim ki bu grafikteki 1 derece ya ben 2x dersem bu grafiğin 1 derecesi arkadaşlar x olacak. Neden? Çünkü bu 2 kattı arkadaşlar. O yüzden yani 1 derecelerin gösterdiği sayılar bile 2 kat olacak. Tamam mı? Anca o şekilde 2 kat olur. Bu önemli bir ayrıntı. Sorularda kullanın bu mantığı. Şimdi bakıyorum. Burada B köpek türü 120 derece, A köpek türü 90 derece, C köpek türü de 150 derece olarak bize verilmiş. Ondan sonra şu diğersine bakayım. A köpek türü 120 derece, B köpek türü 90 derece, C köpek türü de 150 derece. Şimdi şu kullandığımız bunun bir derecesinin x mantığı, bunun bir derecesinde 2x mantığıyla hangi türler birbirine eşit onu inceleyeyim. Bu sefer de turuncu rengi kullanayım. Şimdi bu 90 derece. Bunun bir derecesi 2x'ti arkadaşlar. 90 çarpı 2'den yani bu 180x olacak. Bu 120 dereceydi. Şurası 120 dereceydi. Bu o zaman 240x olacak. Bu 150 dereceydi. O zaman bunu da 2 ile çarparım. Bu da 300x sayısında köpek gösterecek. Şimdi şuna bakayım. Bu 120 derece. O zaman bu 120x olmaya devam edecek. Çünkü hani bunun bir derecesi x değil arkadaşlar. O yüzden bunu 2 ile çarpmıyorum. Bu kaç? 150 mi? Bu da o zaman 150x olacak. Köpek sayısı. Bu da 90. Bu da arkadaşlar 90 olacak. 90x olacak. Şimdi eşit olanları grafiklerden seçmeye çalışacağım. Bakalım. Arkadaşlar Ocak ayındaki B köpek türü, bak B köpek türü olduğunu nereden anlıyorum? Bak şu üstüne gelmiş. Şurayı sileyim. Ocak ayındaki B köpek türü ne oldu? 120x oldu. Bakayım. Şununla bir aralarında bir ilişki kurabilirim. Bakın arkadaşlar şu 240x neydi 240x? Geriye doğru gidiyorum. Şubat ayındaki Şubat ayındaki A köpek türünün sayısı. Bu 240 sa, yani Şubat ayındaki A köpek türü 240 sa, Ocak ayındaki B köpek türü de 120 ise ben bu grafiklerden şöyle bir eleme yapabilirim. Yani Ocak ayındaki köpek türünün sayısını, Ocak ayındaki B köpek türünün sayısını Şubat ayındaki A köpek türünün yarısı olarak vermiş mi vermemiş mi? Onu kontrol edebilirim. Bakalım arkadaşlar. Şurayı sileyim. Üstüne gelmesin 90. Tamam mı? Yani diyeceğim ki ben hatta rengimi siyah yapayım. Ocak ayındaki B köpek türü sayısına bakayım. B ortada olan 4. Şimdi bu 4. Şubat ayındaki A köpek türü onun 2 katı olmalı. Bakıyorum A şıkkında Şubat ayı onun hakikaten 2 katı arkadaşlar 8. Hatta yok, A'ya bakmam lazım. A'nın köpek türünün kaç? 6. 2 katı değil arkadaşlar. O yüzden A şıkkı olmuyor. Bakın güzel bir soru. B şıkkına bakalım. B şıkkında Ocak ayındaki B köpek türü kaç? 4. Şubat ayında A'nın 8 olması lazım. A 3 olmuş yani. 2 katı olmaktan çok uzak. O da gitti. C'ye bakalım. Ocak ayındaki B köpek türü 4. Şubat ayındaki A köpek türü 8. He, arkadaşlar bu olabilir. Dur bakalım. Eğer D'de de böyle bir şey varsa başka bir şeye bakacağım. Ama D'de de farklıysa o zaman C şıkkını işaretleyeceğim. Şimdi Ocak ayındaki B köpek türü 4. Şubat ayındaki A köpek türü de 4. Hayır, eşit olmazlar. Bunlar aynı değil. O yüzden arkadaşlar cevabım Ceyhan. Teşekkür ediyorum. X güzel bir soru. Evet, sorumuza bakıyoruz. Bir masanın etrafında oturan 8 arkadaş sırasıyla herkesin ardışık bir doğal sayı söylediği bir oyun oynayacaktır. Oyunun kuralları şöyledir. Oyuna Ahmet 1 diyerek başlayacak ve oyundaki şekilde görselde gösterildiği şekilde ok yönünde devam edecektir. Yani Ahmet 1 diyecek. Eyüp 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Devam edecek ondan sonra Ahmet 9 diyecek. Düzelteyim rengimi. Ahmet 9 diyecek. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi bunu niye yazdım uzun uzun? Şundan dolayı yazdım. Sorunun ilerleyen kısmında bize yardımcı olacak. Şimdi hep 8'in katlarını Bekir diyecek. Tamam mı? 8'in katlarının bir fazlasını Ahmet, 2 fazlasını Eyüp, 3 fazlasını Selim, 4 fazlasını Mehmet, 5 fazlasını Yusuf, 6 fazlasını Yasin, 7 fazlasını da Cemal diyecek. Bu tür sorular da 8'er 8'er arttığı için Hangi sayı 8'in katı gidiyorsa ona göre bir düzen alınır. Mesela arkadaşlar diyelim ki 33 sayısını değerlendireceğiz. 33 sayısından önce ilk olarak 8'in katı nedir? 8, 14, 8, 16, 24, 32. Yani 33'ten önceki 8'in katı nedir? 32'dir. O zaman 32'yi diyeceğiz ki Bekir söyleyecek. 32'den bir fazlayı da Ahmet söyleyeceğiz. Yani düşünme mantığımız bu arkadaşlar. Şimdi biz sorumuzu çözmeye başlayalım. Diyor ki hem 3'ün hem de 4'ün katı olan sayıya gelindiğinde o sayıyı söyleyecek kişi sayının yerine bom diyecek. Hem 3'ün hem de 4'ün katına gelindiğinde bom diyecekmiş. O zaman 3 ve 4'ün ortak katını bulup o sayıda bom diyecek. 3 ve 4'ün ortak katı aralarında asal olduğu için aralarında asal sayıların ekoku ortak katı birbirinin çarpımıdır. 3 çarpı 4 12 yapar. Demek ki her 12'de bir kime gelecekse o kişi bom diyecek. Devam ediyorum. Hem 4'ün hem de 7'nin katı olan sayıya gelindiğinde yine o sayıyı söyleyecek kişi bom diyecek. Yani hem 4'ün hem de 7'nin katına gelindiğinde yine bom denecek. 4 ve 7 de aralarında asal. Aralarında asal sayıların ekoku nedir? İkisinin çarpımıdır. Yani her 28'de 1 de bom denecek. Devam ediyorum. Şayet her iki durumda da uygun bir sayı söylenecekse bu durumda o kişi bom bom diyecek. Yani arka arkaya. O zaman hem 12'nin katı hem de 28'in katına denk gelindiğinde o kişi bom bom diyecek. O zaman 12 ve 28'in ortak katını bulacağım. Ekok bulacağım yani. Çok yakın yazmayayım. Şuraya yazayım. Ekoklarını bir bulayım bakayım. 2 ile başladım. 14. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 7. 3'e böldüm 1. 7 bölünmez 3'e. 7'ye böldüm. Bu da gitti artık. Peki. Şimdi o zaman bunların çarpınca arkadaşlar ekoklarını bulacağım. 2 kere 2 4. 3 daha 12. 12 ile 7 çarparsam 84. Demek ki her 84'te bir kime gelecekse o kişi iki defa bom diyecek. Yani bom bom diyecek. Tamam, şimdi bunları da siliyorum. Bakalım bize soruda daha ne soruyor. Bakıyorum, diyor ki buna göre oyun <clears throat> 400 sayısına kadar devam edecekmiş. Diyor ki buna göre hangi sayının yerine ve kim tarafından üçüncü kez bom bom denecek. Şimdi her 84'te bir bom bom denecek. O zaman 3 defa bom bom demesini istediği için 84'ün 3 katında bu gerçekleşecek. 84'ü 3 ile çarparsam arkadaşlar 252 yapar. Bir kere 252'de bom denecek. Şıklara baktığım zaman 252'de bom denmesini için ya adaylardan bir tanesi Mehmet, bir tanesi de Yusuf. Bakalım. 8 kat kuralını hatırlayın arkadaşlar. 8 kat kuralına göre değerlendireceğim. 252'yi 8'e bölüyorum. 252'yi 8'e bölersem 3 defa var. 3 kere 8 24. 5'ten 4 çıktı. 1, 2'yi aşağı indirdim. 12. 12'nin içinde 8 bir kere var. 1 kere 8 8. 12'den 8 çıktı mı? 4. Yani tam 8 katındayken 8 katının yani 4 fazlası. O zaman tam 8 katındayken kime geliyordu? Bekir'e geliyordu. O zaman 4 fazlasında bir fazlasında Ahmet'e gelir. 2 fazlasında Eyüp'e gelir. 3 fazlasında Selim'e gelir. 4 arttığı için 4 fazlasında da kime gelecek? Mehmet'e gelecek. O zaman arkadaşlar cevabımız 252 ve Mehmet. Yine arkadaşlar X'ten gelen bir soruda. Bakalım hemen. Diyor ki bize burada iki tane diyor şey var diyor. Fayanslar var diyor. Birisi bir siyah bir beyaz olarak dizecektir diyor. İlk sıraya siyah mesela aşağıya, ilk sıraya beyaz aşağıya siyah, beyaz siyah, beyaz siyah diye gidecek diyor. Şimdi aşağıya giden kısımları bunun 21 20, yani aşağı doğru 21 21 21 diye dizilecek. Sağa doğru beyazlar 35 35, beyazlar 35 35 dizilecek. Siyahlar da 15 15 dizilecek. Şimdi bir de bize bunun arkadaşlar kare olması isteniyor. Kare olmasını istediği için biz yani şöyle bir kare zemin tasarlayacağız. Kare zemine sığdırmak istediğimiz uzunluklar çocuklar 35 35 yatay. Diğeri de 15 15 yatay. Dikeyde de 21 21 sığdırmamız lazım. Şimdi hem yani şu uzunluk kare olduğu için hem dikeyde aynı hem de yatayda aynı. O yüzden bizim sığdırmak istediğimiz uzunluklar 3 tane uzunluk var. Farklı bir soru tipi. Güzel bir soru tipi. Mesela 35'i sığdırmamız lazım. 15'i sığdırmamız lazım. 21'i sığdırmamız lazım. Dediğim gibi hem yataydaki mesafe hem de dikeydeki mesafe aynı olduğu için bu 3 tane rakamı sığdırmam lazım. Yani üçünün de arkadaşlar katı olması lazım. O yüzden üçlü ekok alacağım bu sefer. Peki o zaman şurayı siliyorum, temizliyorum. Hangi sayıları sığdırmam lazımdı? 21, 35 ve 15. Bu üçünün ekokunu alacağım. Üçünün katı olması lazım. 2'ye bölünen yok. 3'ten başlıyorum. 3'e böldüm 21, 7. 35'i 3'e bölünmez. Aynen kalır. 15'i 3'e böldüm 5. 5'e 5'e bölünür. 5 5'e bölündü 1. 35 5'e bölündü 7. 7 5'e bölünmez kaldı. Şimdi 7 bölündü 1. Şimdi arkadaşlar bu üçünün çarpımı üçünün de ekoku. Yani 3 kere 5 15. 7 ile çarparsan 105. Yani bu üçün ekoku 105. O yüzden bizim karemiz arkadaşlar bu üçünün de katı olması gerektiği için her bir kenarı 105 santim olabilir. Çizeyim kareyi. Çizdim. 105 santim burası. Burası da 105 santim. Şimdi buraya bakalım. Peki kaç sıra gelecek buraya? 21 21 değil mi? Aşağı doğru 21 21 gidiyor. Bakın 21 21 21. Kaç tane sıra gelebilir aşağı doğru? 20 105 21'in kaç katı arkadaşlar? 5 katı. Demek ki 5 tane sıra gelebilir. Yani şöyle aşağı doğru 5 tane sıra gelebilir. Peki bu sıraların ilki beyaz, ikincisi siyah. Beyaz, siyah, beyaz. Peki bakalım beyaz sıra olunca arkadaşlar kaç tane fayans sığabilir? 35 35 olması lazım. 35 35 35. 105'in içinde kaç tane 35 var? 3 tane. Demek ki beyaz sıraya 3 tane fayans sığıyor.
Siyahlarda 15 15 gidecek. 105'in içinde kaç tane 15 var? 7 tane. Yani 105 bölü 15 7 yapıyor arkadaşlar. O zaman siyah sırada 7. Beyaz sıraya 3, siyah sıraya 7, beyaz sıraya 3. Toplam kaç tane oluyor fayans bakalım. 3, 7 daha 10, 13, 3 daha 13, 7 daha 20, 3 daha 23. Arkadaşlar soru tipi güzel. Bakın üçlü ekok aldık. Üçlü ekok almamızın sebebi de hem yatayda dizilmeleri lazım hem de dikeyde dizilmeleri lazım ve kare olması lazım. Güzel bir soru tipi arkadaşlar. Anlamadıysanız lütfen bana belirtin. Tekrar tekrar.